Oruçluyum oruçlu. Evinden aldık. Thresh. Bir Halil Karabulut Aram serisi videosunda daha birlikteyiz. Bugün ellerimizin altında Thresh var. Bakalım çok tıraş bir oyun mu oynayacağız yoksa gerçekten güzel bir oyun mu çıkacak? Bravo be. Bravo be Ağrı. Ziggs'i çapraz ateş aldılar. Gel buraya kardeş, nereye gideyim? Sen de gel. Sen de gel. Sen gelmiyorsun, sen gelme. Sen gelme ulan Soraka. Bak bak Yasuo'ya bak. Bir rüzgarla geldi. Bence güzel şaka. Hayır, dikkatli ol. Sen gel bakayım buraya. Kime dalıyorsun sen ya? Şunlar şöyle bir kapansın şurada. Oo. Dur geliyorum, dur geliyorum. Ah be, kesemek. Net, netting. Sinyal veriyor kes diye.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Yapma İbo. Yapma İbo. İbo'nun bağlantısı koptu. Yani şu oyunda da bozgun olursa artık. İbo geri geldi. Hadi İbo. Ve dört harfli Jhin ulti açtı. Canlar yakıyor. Jhin'in sağ olsun. Gel buraya. Hop. Nereye gidiyorsun ya? Sen de gel buraya. Bak bak bak, gitmedi o tarafa ya. Ya sen uyanık mısın? Haha. Merhaba canım. Soraka. Yine yine yaşamanın bir yolunu buldum be Soraka. Bu hayatı yaşıyorsun be. Jhin zorluyor. Aha, Veigar'ı susturdular. Zaten bu oyunda çenesi dolayısıyla susması gereken bir şampiyon varsa o da tabii ki Veigar'dır. Hop. Hop. Aldım. Hop.
Takımından biri katledildi. Ya illa tutturacaksın ella. Igor önümüze geç. İlginç bir çatışmaydı. Evet sevgili Yordle kardeşlerim, buyurun gidelim. Nereye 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 sakin.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Yani Kai'Sa, Kai'Sa kadar yeteneğin yok ya. Ama deli gitti gene.
Rakip tamamen
Abi ne yaptın sen? Aa şaka gibi lan bizim takım. Oraya kadar gitti, flash atıp geri kaçtı. Bari bir tane vursaydı. Ya bir tane normal vursaydı. Düz deniyor yani.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Abi geleceğiniz mi artık? Oruçluyum oruçlu. Bir şey diyemiyorum. Rakip bize yaklaşmıyor. Dolayısıyla ben arkada durduğum zaman bir şey yapamıyorum. Aa nasıl tutamadım? Tuttum. Gelin buraya.
Bir rakip katledildi.
Bu da gitti. Soraka, Soraka, Soraka. Soraka, Soraka, Soraka.
Bir rakip katledildi.
Burada oyun da kastı ama Soraka'yı aldık. Elinden aldık.
Takımın havaya uçurdu.
Thresh. Oo kardeşim helikopter.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel yere bir fener. Aldık mı arkadaşı da?
Gel buraya. Sen de gel buraya. Tuttum, tuttum seni, tuttum seni. Gel buraya. Tamam, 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 tamam. Onu alacağız. Onu kule altı alacağız ya. Onu evinden aldıracağım. Dur. Volkan Demirel stil. Evinden aldırdık.
Bir rakip katledildi.
Evlerinden aldırdık.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Atıyorsun zinciri, çekiyorsun adamı, vuruyorsun. Tıraş. Zafer.
Bak iyi dinle. Çiçek atıyor, böcek atıyor, tiken atıyor böyle. Bebe karakteri. W R W ick.